Baktım, rüzgarsın sen. Baktım, çamaşır ipini zorluyoruz. Hepimizin derdi güzel yaşlanmak sevgili. Baktım bir kitabın sayfalarını çeviriyoruz. Ayağına terlik. Bildiğimiz şeylerin taşında yalın ayak geziyoruz. Biz satranç oyuncusuyuz sevgili. Üzerimizde kara bir leke. Biz satranç oyuncusuyuz. İnanmıyoruz ceketlere, düğmelere. İnanmıyoruz takvimleri savurarak gelen geleceğe. İşte bitirdik bütün taşlarımızı. Darma dağınık oyun tahtası. Bir tek şahımız duruyor sevgili. O da evli. İki çocuk babası. Kelimeler önümüze çıkıyor sevgilim. Uykumuzu bölüyor. Buradan çocukluğumuza kadar. Buradan çocukluğumuza kadar bir telaş içi boş kuşları kovalıyoruz ve bir sebep arıyoruz herkese küsmek için. Hemen o cumartesi buluyoruz, hemen o pazar. Yaşamak çukur yerlere doluyor diyorlar. Bu yüzden yıkıntıya dönüşse de yaşıyormuş insan. Ama hep yıkıldığımız yeter sevgili. Biraz da kekik toplayalım. Kıymetini bilmediğimiz şeyler var. Yaşamak bir at gibi huysuzlanıyor kapımızda sevgilim. Geçen günlere üzüldük. Tamam yola düşelim. Düşünelim. Başka günlerin duvarı daha sağlam. Düşünelim. Başka günlerin sokağı daha neşeli. Başka evlerin kadınları, erkekleri tam bir kahraman. Tül perdeler uçuşurken başka evlerin pencerelerinde bizi bir kitabın sayfaları arasında kurutuyor zaman. Ama baktım sen rüzgarsın sevgilim. Kitapları bir başından bir sonundan okuyorsun. Başucumda bir bardak su. Beni başucumda bir bardak su gibi avutuyorsun.